Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte yine gerçekçi sokak futbolu oynayacağız. Ee, bu son bölümde diyebilirim çünkü bayağı bir çekmeyeceğim. Abone olup like atmayı unutmayın. Bugün yılbaşı, yani otuz bir Aralık'tayız şu an. Yarın bir Ocak'ta iki bin yirmi dörde giriyoruz. Ya yine giremiyorum. Arkadaşlar bence başka bir oyun çekelim, neyse. Hmm, ne çekersek, ne çeksek, ne çeksek. Cinayet Gizemi iki çekelim yine. Ya da onu da oyunlara niye girilmiyor lan? Arkadaşlar bir dakika, burayı kesmem lazım. Evet arkadaşlar, Roblox'u sildim, tekrar yükledim. Heh, te şimdi görev girebiliyoruz. Hmm, şuna mı girsek? Ha, Goalkeeper. Bu sefer kaleci olacağım. on altıya üç. yüz kırkla birinci sırada. Sizden bir oyuncu eksiği var ya. Ben de kalecilik değilmiş. Aralarında zaten en iyisi benim. Bakın burada sayıyı gösteriyor zaten. Bir numarayla Edin Dzeko kaleye geçiyor. Ben niye kaleye geçtiysem Edin Dzeko'yum lan ben. Onun Roblox ya. Kurtardım. Firat, Firat. Victor. Maç bonusu on artı. Onur Roblox. Ama şimdi orada E dört kırdı R X Z yazacak. Bu arada E dört kırdı R X Z benim. Ön adım da Zeko. Inter Miami'ye geçtim. İsterse herkes oraya geçebilir. Tamam geçin geçin. Tek başıma yıkacağım. Anam oradan çok pis vuruyor.
Bu adam yoklar bile. Of, diğer takım geçtim. Benden iyisi yok. Ama bak takımda coşmayı göstereceğim ben. Çok kötü bir Firat, Firat, Firat. Firat. Oğlum sizde o çalımlar mı var? Çok benzemiyor ki. Ulti açılmıştı. Top, top bir bana gelse ulti açacağım da. Hah geldi. Gitti. Geldi gitti. Şu an top öyle kötü attım ki. Birader. Birader ne yapıyorsun birader? Adamı tam orada bir şey isteyeceğim ben. Orada atmıştım. Biraz sallanmıyor. Pas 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 pas. Lan oğlum niye pas? Oğlum pastan anlamıyorlar ya adamlar. Of, tekrar gireceğim ya ben. Oğlum diğer öncekileri ne pas atıyor ne bir şey yapıyor. Ortalar başladı.
Lan! O bu arada goldü. O net goldü ya. Bak kaleci. Senin beyninin. Oh be. Ha. Ya vuracağım topu. Pas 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 pas. Of. Lan. Ulan sen şimdi turboyu yemedin mi? Lan ne oluyor lan? Sen şimdi gol! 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 Ne oldu? Ne oldu? Ha? Ne oldu be? Ne oldu? Ne oldu? Hani? Ne oldu? Ben olmasaydım yeniliyordunuz. Ne oldu? Hani? Ha. Ağlayın. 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 Ağla ağla. Tamam tamam, girin girin. Ama ben çok kötü. İlk golümüzü attık. Don da doksana attım.
Of, atacaklar. Ama sizin kafanızı şimdi kıracağım. Kırdım ben. Kırdım ben şimdi sizin kafanızı. Oğlum bak benim taktiğim tabii çalıyor ya. Gol! Yine gol! Yine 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 yine. Ne oldu? Ağlamayın. Ağlamayın. Oradan atarım lan öyle. Oradan atarım öyle. Öyle. Gol dedim böyle olur. Sıkıyorsa hepiniz gelin lan. Lan ne oluyor lan? Oh be! Ne oldu lan orada? <laughs> Az önce boş kaleci ne yaptı lan öyle? Ha. Ha. Ne oldu bot? Az önce bot proluk yaptı. Bazı bazı botlar da lan! Hayır. Şimdi kafanızı kıracağım ben. Şimdi kafanızı parçaladım.
Gol! Böyle atarlar. Böyle. Böyle atarlar işte. Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Ağlamayın ulan. Oradan atarım lan ben. Kaleci bebek işleriyle oynuyor. Oynuyor. Ulti açıldı. Ulti açıldı artık net. Tut. Tut tut. Tut tut. Sakın. Çok kasıyor ya. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz.